Resulullah için salavata, meyit için duaya, bir cümle şühedanın ruhu için gıyabi cenaze namazı kılmaya, uyun hazır olan imama. Allahu Ekber.
40 yıldır bitmeyen bir durum bu.
Bu Müslümanların zaafından, bu Müslümanların zaafından kaynaklanıyor.
Her sene yaşanıyor. Neden? Neden Müslümanların zaafı sizce?
Yani rahmetli Erbakan hocam ne derdi? İsrail, Siyonist Yahudi ancak güçten anlar. Laftan sözden anlamaz.
Ne yapılmalı sizce?
Ne yapılmalı?
Mesela Türkiye'de de
Yani Kıbrıs'ta ne yapıldıysa, son zamanda Azerbaycan'da ne yapıldıysa onlar yapılmalı.
yapılabilir mi peki böyle bir şey?
Neden yapılmasın?
Gerçekten de böyle bir güç var mı?
Güç,
Çünkü aynı zamanda mesela şimdi şöyle söylüyoruz. Aynı şekilde yıllardır devam eden bir süreç.
evet.
Filistinlere zulüm uyguluyor İsrail yıllardır. 60'lardan bu yana. Fakat hala İsrail'le ticari ilişkilerimiz de devam ediyor.
Zaten sıkıntı oradan kaynaklanıyor.
Sadece 6 milyar dolar, milyon dolarlar ticari ilişkiler devam ediyor.
Şimdi biz Siyonistleri madden destekliyoruz ama bağırıp çağırıyoruz.
Evet, böyle bir durumla ortadayız.
Biz önce duruşumuz çok önemli. Zamanla şimdi şundan kaynaklanıyor.
Neden böyle peki sizce?
Ekonomimizi onlara bağlamışız. Onlardan borç almışız. Borç her zaman için emir alır. Bugün biz oraya yani Türk askerini gönderelim, konuşlandıralım. İnan bir tanesinin kıkı çıkmaz dışarı. Herkes şeyine çekilir, kılıfına çekilir.
Anladım abi.
Yeter ki biz dik duralım.
Peki aynı şey biliyorsunuz Çin Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine zulüm uyguluyor yıllardır.
Aynen orada değil.
Bu duruşu, bu mücadeleyi mesela çıkılıyor işte gıyabında cenaze namazıdır. Aynı şekilde Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine de yapmalı mıyız?
Ya kesinlikle Müslüman dünyanın, yani bırak Müslümanı, Müslüman bir insan dünyanın neresinde olursa olsun mazlum bir insanın yanında durmak zorundadır.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Yani mesela bak yani Çeçenistan unutuldu. Aynı zulümler orada da devam ediyor.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Ya Doğu Türkistan'da ben ilgili bir kitap okudum.
Başkalarına da soralım.
Ya neler işlemişler o zalim insanlar. Biz yani dik duramıyoruz. Müslümanlar dik dursa zalimin yapacak bir şeysi yok.
Ne düşünüyorsun?
İsrail kendi tabiatına uygun olarak her sene yaşanıyor, her fırsatta yaşanıyor.
Her sene yaşanıyor bu durum. 40 yıldır bir türlü çözülemeyen bir durum var ortada.
Evet, evet o işgalci, müstemleke, zalim anlayışıyla, yani halkının bir kısmını gene ayırarak söyleyelim. Siyonizmin mantığında olan, destekçi olan halkıyla ve çok net bir şekilde hükümetiyle, devletiyle bu zulmü işliyorlar. Biz de buna bir Müslüman olarak tepki gösteriyoruz.
Ne yapmalıyız peki?
Mescid-i Haram bizim kutsalımız.
Şimdi mesela her sene olduğunda işte çıkıp İşte tepki gösteriyoruz.
Evet.
Evet. Tepki gösteriyoruz vesaire, camilere ya da sokaklarda tepkimizi gösteriyoruz. Peki bu yetiyor mu? 40 yıldır devam ediyor. Bitmiyor bu mevzu. Ne yapılmalı?
Yetmiyor ama yani halk olarak, birey olarak yapabileceğimiz sivil inisiyatifler içerisinde tepkimizi gösterilmek.
Ne yapılmalı?
Dua ediyoruz, dua ediyoruz, yardım etmeye çalışıyoruz. Yardım kuruluşlarımız var, onları destekliyoruz. Gene bir hadiste anlatıldığı gibi hiçbir şey yapamayanlar Mescid-i Aksa'nın kandillerine yağ göndersinler diyor. Hiçbir şey yapamayanlar zulmü duyursunlar diyor. Bu anlamda gayret sarf ediyoruz. Yetkililerden de daha fazlaca tedbirler almalarını bekliyoruz.
Beklentiniz ne abi mesela?
Yani son zamanlarda çokça konuşulan bir barış gücü oluşturulması ve oradaki sivilleri koruması. Benim şu anda şahsen beklentim bu.
Anladım.
Bunun bütün dünya kamuoyu tarafından desteklenmesi lazım.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ölümüne yanlarız Allah nasip ederse. Allah nasip ederse onların yanındayız her zaman. Birlikteyiz inşallah. Buraya biz desteklerimizi bildirmeye geldik.
Fakat abi 40 yıldır neredeyse 60 yıllarından beri bu olay yaşanıyor.
Evet, evet.
Filistinli Müslümanlar zulüm yaşıyor İsrail'de.
Evet, anlıyorum.
Fakat hiçbir şey değişmedi ve biz ses çıkarmamıza rağmen ne yapmalıyız gerçekten de?
Hiçbir şey değişmiyor, anlıyor. Bizim kınamaktan ileriye gitmemiz gerekiyor.
Samimi olarak.
Samimi olarak da elimizden geldiği kadar Mehmetçiği göndermemiz gerekiyor. Bilhassa bizim de gitmemiz gerekiyor kendimize.
Siz bile gider misiniz mesela?
Gideriz tabii, biz seve seve gideriz Allah'ın izniyle. Kardeşlerimiz var, bunlar da gidebilir yani Allah'ın izniyle. Anladın mı?
Böyle bir yol açılsa Filistin'e gider misiniz abi?
Açılsa tabii ki biz muhakkak, tabii ki biz de kesinlikle gideriz yani.
Peki aynı zamanda mesela Türkiye'de birçok iş adamlarının işte devletle bağlantılı olarak da çalışılan işte ekonomik ticari ilişkileri var İsrail'le.
Evet. Evet, evet. Tabii.
Yani 6 milyar dolar.
Ya biz şimdi Müslüman kardeşlerimizi bilerek
Biz tepki gösteriyoruz ama aynı zamanda ticari ilişkilerimiz devam ediyor.
bunları sonlandırmamız gerekiyor. Boykota gitmemiz gerekiyor. Elimizden geldiği kadar yan kardeşlerimizin ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor.
Böyle bir gücümüz var mı? Böyle bir ekonomik.
Gücümüz var tabii ki Allah'ın izniyle. Sonuna kadar da var. Reisimizin sonuna kadar da yanındayız. Liderimiz olsun, bizi ön çıksın, biz arkasından her türlü yeriz Allah'ın izniyle. Sonuna kadar da yanındayız Allah nasip ederse.
İdareciler ne kadar sağa sola kıvırsalar bile bundan sonra bunu yapamayacaklar. Türkiye'nin çok güçlü bir iradesiyle birlikte hareket edilerek İsrail'e gereken ders Allah'ın izniyle verilecektir. İsrail hiçbir yere bundan sonra kaçamayacak. Ya helak olacak ya da helak olacak.
Devlet büyüklerimize çok iş düşüyor. Nasıl ki zamanında reis One Minute dedi, durdurdu bir şeyleri, efendime söyleyeyim tepki gösterdi. Şimdi de öyle bir şey yapılması gerekiyor. Yani ben buna inanıyorum. Yoksa senin benim neyim var? Sadece duamız var. Duayı hafife almayalım. Hep dua edelim.
Tabii.
Fakat öyle bir duruma geldi ki maalesef maçlara, efendime söyleyeyim spor kanallarına gösterdiğimiz ilgiyi, alakayı gençlerimiz şu anda bu Filistin mevzusunda göstermiyor. Ne yapmak lazım? Rabbimize Celle Celaluhu bol bol yalvarmak, yakar yapmak lazım ve devlet büyüklerimize inşallah Rabbimiz nasip etsin de şöyle ellerini masaya vursunlar inşallah.
Anladım abi. Anladım.
Peki ben bir sorayım.
Teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mücadele ediyor bu konuda biliyorsunuz ama vakti zamanında ben BOP eş başkanıyım demişti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? BOP eş başkanı olmak İsrail'le birlikte hareket etmek demek değil mi?
Yani o hususta benim bilgim yok. Şimdi bilmediğim bir şeyi söylemem uygun olmaz.
Anladım abi. Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın abi.
Eyvallah, eyvallah.
Soralım abi size.
Söylesin arkadaş.
Tebrik ediyorum.
Abi.
Çok güzel ters köşe oldu. <laughs> Her şeyi sorabilirsin.
Tamam, eyvallah. Sen şimdi öncelikle Filistin'de yaşanılan Müslümanların yaşadığı durumla ilgili fikrini alalım.
Sıkıntı yok.
Yani bu tabloyu nasıl görüyorsun?
Ya
Ve her sene yaşanıyor bu durum. Nasıl bakıyorsun? Ne düşünüyorsun? Her sene zulüm yaşıyor. Ayrıca sadece Filistin değil, Doğu Türkistan'da Uygur Türkleri Çin devleti tarafından yıllardır onlar da zulüm görüyor. Hala da devam ediyor ve biz devlet olarak tam olarak sesimizi çıkarmış değiliz hala.
şimdi ben öncelikle şöyle söyleyeyim. Filistin'le ilgili aşağı yukarı bu 100 yıldır devam eden bir olay.
Evet.
Ve ortada din ve ırk kavgası olduğu müddetçe ben orada barış olabileceğini düşünmüyorum. Araplar destek veriyor ama başındaki şöyle bir olay var.
Yani işte Birleşik Arap Emirlikleri, Katar.
Başındaki insanların çoğu satılmış. Ben aslında Türkiye için de hani bu kelimeyi kullanmak istemiyorum ama teminki arkadaşa sorduğunuz gibi BOPEŞ
İşte ben onu da soracağım. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan geçmişte bizim <clears throat> Orta Doğu'da bu coğrafyada bir görevimiz var. Biz Orta Doğu eş başkanıyız demişti.
işte şunu söylüyorum.
Ki bu aynı zamanda İsrail'in de olduğu bir proje Amerika ile birlikte.
Ben şu an
Bunu demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan.
işte şunu söylüyorum. Mesela biz bugün Suudi Arabistan'daki oradaki Müslümanlarla, Suriye'deki, Mısır'daki, Irak'taki vatandaşlarıyla bizim hiçbir problemimiz yok. Mısır'da ayaklarına diken battı. Biz burada Türkiye'de sokaklara indik. Türkiye'de 15 Temmuz yaşanırken diğer İslam ülkelerindeki Müslümanlar bize desteklerini açıkladılar.
Böyle nasıl birlik olacak?
Birlik şu,
Gerçekten de destek oldular mı?
en azından Müslümanları bizimle beraberdi.
Anladım.
İnsanları bizimle, devlet bazında ben bir şeyden bahsetmiyorum.
Anladım.
Bakın ben Türkiye'yi de şu an Suudi Arabistan'a hangi gözle bakıyorsam Türkiye'de Filistin'e bakış açısı olarak aynen öyle.
Samimi değil yani.
Aynı gözle bakıyorum.
Samimi görmüyor musun?
Yani kınamadan öteye geçmiyor. Kınamayı herkes yapıyor. Bunda problem yok. Ama icraata dönmüş, fiili bir şeyler ortaya koymaya geldiği zaman bizim devlet başkanımız da şimdi ben Kudüs meselesinde bugün hap diye bir anda çözüme uğraşacak veya Mehmetçik kalkıp buradan Gazze'ye gidecek, savaş yapacak.
Sadece bu değil. Mesela daha bugün ha bir de Mehmetçik gitsin diyenler var.
Değil. Ya şimdi real değil. İnsanların gönlü bunu istiyor. Bunun sloganını atıyor. Yani kahrolsun İsrail diyoruz ama İsrail kahrolmuyor. Şimdi biz gönlümüzde olanı söylüyoruz ve ben gitmesini isterim. Eğer öyle bir şey olsa ilk safta ben giderim. Allah'ın izniyle onda hiçbir şeyim, tereddüdüm yok. Ama şunu söylemek istiyorum. Bizim bugün ha deyip de bugün çözülebilecek bir Kudüs problemimiz yok ortada. Bizim çok daha derin problemlerimiz var. Türkiye'nin öncelikle yani o işte BOPEŞ başkanlığı olayları, ben onların bitirildiğini de düşünmüyorum.
Yani mesela işte şöyle mesela geçmişte bu Cumhurbaşkanı Erdoğan çünkü bu anlamda İslam dünyasında çok sevildi hatta bu çıkışıyla.
Evet.
İşte Davos'ta One Minute çıkışıyla çok sevildi.
Ama sonrasında özür diledi.
Fakat ardında hem özür diledi, ardından Kalkan projesi yapıldı Anadolu'da.
Sonrasında yok işte sonrasından özür diledi. Mavi Marmara davasında çok büyük bir ihanete uğradı Müslümanlar burada. Şimdi bunlar göz ardı.
Aynı zamanda dediğiniz gibi Mavi Marmara'da orada ne işiniz vardı dedi İHH'ya.
Tabii bunlar göz ardı. İşte ben bunu söylüyorum. Bunlar ve daha öncesinde aynı Mavi Marmara'sı o şeyini kullanarak oy topladı.
Bana mı sordunuz demişti.
Şimdi mesele Müslümanların ittihadı sağlanmış durumda şu an dünyada. Allah'a hamdolsun, bakın bugün ben Bursa'da ceza almayı göze alarak ben buraya geliyorum. Benim için önemi de yok. Orada insanların başına bu Şeyle alakalı, Kudüs'le alakalı bir şey de değil. Suriye'de de olsa aynısı, Mısır'da da olsa aynısı, Suud'da da olsa aynısı. Veyahut da bugün herhangi bir farklı İsviçre'yi Avrupa ülkeleri bombalamaya başladı. Biz o gün o ülke içinde, o insanlar, o mazlumlar içinde çıkarız bu sokağa, onların haklarını savunuruz. Mesele bu değil. Mesele bizim başımızdaki insanların, yöneticilerimizin samimi olmaması, sahtekarlık yapmaları, söylediklerinin arkalarında durmamaları. Yani bir şeyler söylüyorlar, söyledikleri bizim gönlümüzde olanlar söylenmesi gerekenler ama eyleme döndüğü zaman arkasında durulmaması ve kullanma durumu her zaman var.
Yani hep bir böyle bir suistimal etme durumu, kullanma durumu mu var?
Yani bugün Türkiye'de kullanılmayan bir şey yok ki. Bayrak kullanılıyor. En çok bayrak, bayrak, bayrak gezenler bayrağı, vatan vatan gezenler vatanı kullanıyor. Şimdi o siyasetin o boyutlarına girmek istemiyoruz da yani benim demek istediğim şu. Müslümanlar yani orta ve uzun vadeli planlar yapması gerekiyor.
Pandemi, kapanma var.
Evet.
Ve bugün mesela bir cenaze namazı gıyabında kılındı. Yasak varken bunun yapılması doğru mu? Şimdi mesela milli bayramlar da geliyor. Doğal olarak işte vatandaş, esnaf, dükkan kapalı.
Şimdi polis abiler bekliyor. Şöyle söyleyeyim, ben de bir esnafım.
Hemen söyleyeyim. Esnaf yani
Şu an Türkiye'de pandemiyle ilgili yapılan hiçbir şeyde mantık aramadığımız için bunda da aramıyoruz abi.
Biz kardeşiz, beraberiz, birlikteyiz. Lütfen duyarsız kalmayın. Lütfen yapabileceğimiz tek şey dua. Bu kadar basit demeyin lütfen. Bir şeyler yapın, paylaşın.
40 yıldır, 100 yıl hatta 100 yıla yakın bu olay yaşanıyor. Her sene yaşanıyor.
Evet, evet, evet.
Yani Filistinliler zulüm görüyor.
Evet.
Biliyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. Dua da ediliyor dediğiniz gibi.
Evet.
Böyle tepki de veriliyor. Hiçbir şey değişilmiyor.
Kesin.
Gerçekten ne yapılmalı aslında?
Aslında ne yapılmalı? İlk önce bence bireysel olarak bir şeyler yapabiliriz. Kendimiz geliştirelim, tarihimizi okuyalım, bilinçlenelim. Sonrasında oradaki kardeşlerimizle her zaman irtibatta olalım. Aslında keşke oraya gidebilsek.
Samimi mi bizi yönetenler bu uygulamalarda?
Yani
Gerçek duruşu sergiliyor mu Filistinliler için?
şöyle, devletimizin inanıyorum ki farklı planları vardır. Güveniyorum ki bir şeyler yapacaklardır, bir şeyler söyleyeceklerdir. Çünkü biz Türk milletiyiz. Ya inanıyorum biz asla mazlumu yalnız bırakmayız.
Peki aynı zamanda Doğu Türkistan'da Uygur Türkleri Çin devleti tarafından zulüm görüyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Neredeyse her gün görüyoruz bunları.
Hı hı.
Uzun yıllardır sürüyor. Buna da aynı şekilde bir tepki verilmeli mi?
Tabii ki de, tabii ki de.
Neden?
Doğu Türkistan'la.
Bunda verilmiyor çünkü. Devlet olarak da bir ses yok. Siyasi, yani mesela Filistin konusunda Türkiye'deki meclisteki her siyasi parti bir duruş sergiliyor.
Evet. Hı hı.
Fakat Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine toplu anlamda birlik olarak bir ses yok.
Yani onlara tepki verilmeli. Tabii ki de oradakiler de kardeşimiz. Yani Filistin bizim için aynı, Doğu Türkistan bizim için aynı, Suriye bizim için aynı.
Neden?
Hepimiz beraberiz. Yani inanıyorum dediğim gibi devletimiz şey yapacaktır, bir şeyler yapacaktır.
Davos'ta Başbakan da o zaman Erdoğan, One Minute dedikten sonra İran'a kalkan projesini kabul etti Türkiye. İran'ın İsrail'e saldırmaması için.
Şimdi David ben bir siyasetçi değilim. Sivil toplum örgütü başka ama hayır.
Ben şunu söylemeye çalışıyorum abi. Samimi mi? Yani gerçekten de duruşumuzu, tepkimizi, eylemlerimizi samimi gerçekleştiriyor muyuz?
Evet. Ben
Bunun için soruyorum.
bak şunu ifade etmek isterim bu konuda.
Çünkü her sene yaşanıyor bu olaylar.
Şunu ifade etmek isterim. Türkiye ekonomide ve özellikle askeri savunma sisteminde tamamen %80-82 civarında son 20 yıl öncesine kadar dışarıya bağımlıydı. Çok şükür şu anda Türk devleti eksi gediği olabilir, yanlışı şu olabilir, ekonomik sıkıntılar olabilir ama çok şükür şu anda SİHA'larla, İHA'larla Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk ordusu izlediğimiz kadarıyla %85 oranında yerli ve milli oldu.
Ya Rabbi müjdeni bekliyoruz. Ya Rabbi nusretini bekliyoruz. Nusret eyle ya Rabbi. Müjdelerini garip eyle, yakın eyle ya Rabbi. Şurada bulunan kardeşlerimizden, gönlü Müslümandan yana olan, kalbi Müslümandan yana atan bütün müminlerden razı ol ya Rabbi. Ne muradımız varsa onlara bizleri eriştir ya Rabbi. Bizi korktuklarımızdan emin eyle. Ya Rabbi kulluğumuzu kabul eyle, ibadet ve taatlerimizi makbul eyle. Bayramımızı Müslümanlarla, Filistinlerle beraber bayram yapmayı, o mutluluğu tatmayı bize müyesser eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.